Bunu unutmayın. Burada sizi kurt gibi yetiştirdim. Hiçbir zaman unutmayın. Kurt sürüye daldı mı ne çobanı bırakır ne de köpeğini.
Sezonun en baba dizilerinin başında gelen Hudutsuz Sevda yeni sezona bomba bir şekilde hazırlanıyor. Tamı tamına 3 haftadır haber bekliyorum. Ondan dolayı bir türlü video yapıp paylaşamadım. Şu anda da somut bir haber alamasam da çok güzel duyumlar aldım. Yeni sezona 1,5 ay gibi bir süre kaldı. Dizi ekibi diziye 20 yeni oyuncu dahil edecek. Dizide Halil İbrahim ve Zeynep aşkı da çok farklı bir şekilde bürünecek. Gelin bakalım yeni sezonda neler olacak, hep birlikte konuşalım. Bu arada somut bilgileri almama bir iki hafta kaldı. O da en geç diyorum. Yeni oyuncu haberleri ve senaryo bilgileri için Süleyman kardeşinizin kanalına abone olun ki haber geldiğinde paylaşacağım. Sizler de hemen haberdar olacaksınız. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Evet, şu an Ağustos'un başındayız. Dizi ekibi Eylül sonlarına doğru diziyi başlatmayı hedefliyor. Dizinin ikinci sezon senaryosunun birkaç bölümü yazıldı. Şu an duyduğumuz dedikodulara göre dizi ekibi oyuncu görüşmeleri yapıyor. Yeni senaryoya göre oyuncularla görüşülüyor. Bütçe bakımından anlaşılan oyuncular olursa bilgisini alacağız. Aldığımızda da buradan paylaşacağız. Diziye büyük usta oyuncuların geleceği söyleniyor. Halo'nun istihbarat kadrosu genişleyecek. Düşman kadrosunda çok büyük gelişime gidilecek. İlk sezondan apayrı bir tatta bir düşman kadrosu kurulacak ve elebaşları usta bir oyuncu olacak. Hatta birden fazla usta oyuncu göreceğimiz söyleniyor. Dost tarafında Halo'nun eski yol arkadaşları gelebilir. Halo ile Oğuz'un silah arkadaşlarını görebiliriz. Daha önce dizide görmediğimiz. Öte yandan Zeynep Leto'ya yeni akrabalar geleceği söyleniyor. Bu bilgi neden geliyor? Çünkü babası Rızvan diziden ayrıldı. Haberini geçen ay paylaşmıştım. Bizi izleyenler Rızvan haberini zaten çoktan öğrendi. Muhtemelen Rızvan'la yeni evlenen Gamze de diziden ayrıldı. Onların yerine Zeynep ve Fikret Leto'ya yeni akrabalar gelecektir. Zeyno ile Halo mevzusu da bu sezon bayağı su kaldıracak. Zeynep'in bu hataları Halo tarafından sineye çekilmeyecektir. Bir süre Didem ile Halo birlikteliğini izleyebiliriz. Hatta evlilik bile olursa şaşırmayın. Öte yandan Fikret'in Ayşe'si de ortadan kaybolabilir. Çünkü ona pek bir senaryo kalmadı. Ama Damla'nın geri döneceğini düşünüyorum. Öte yandan Fikret ile Halo'nun silah ticareti de tekrardan başlayıp devam edecektir. Onlara yeni ortaklar gelecektir. Sezonu bayağı merakla bekliyorum. Bir iki haftaya çok büyük haberler gelecek ve o haberlerin hepsini buradan öğreneceksiniz. O bakıma da lütfen bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu video biraz kısa oldu. Somut bilgiler geldikten sonra uzun uzadıya konuşacağımız uzun videolar gelecek. Şimdilik geçmiş videolarımızı ekrandaki linklere tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu arada biraz hastaydım. Boğazım kötü, konuşmam kötü gelirse kusura bakmayın. Şimdilik hoşça kalın.